Ve tabii ki Yeniden Refah Partimizin, Milli Görüş'ün bu çok açık zafer akşamında genel merkezimize gelen siz kıymetli dava erlerini de bağrıma basıyorum. Bir kez daha teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Bilindiği üzere şu ana kadar sandıkların yüzde yetmiş beşi açılmış durumdadır. Ve bize ulaşan sonuçlar, bu açılan sandık oranlarından çıkan sonuç, Yeniden Refah Partimiz Türkiye genelinde belediye başkanlığı seçimleri Türkiye geneli oy ortalaması olarak yüzde altı oy oranına ulaşmış, oylarını on dört Mayıs'a göre yüzde yüzün üzerinde arttırmış ve Türkiye'nin üçüncü partisi olmuştur. Tabii bir de belediye meclis üyeliği seçiminin Türkiye geneli sonuçları var. Burada sandıkların yüzde yirmi sekizi açılmış durumda ve belediye meclis üyeliği, yani partimizin asıl oyunu gösteren sonuçlarda Türkiye genelinde Yeniden Refah Partimiz yüzde sekiz nokta yedi oy oranına ulaşmıştır şu an.
Erbakan'a sadakat şerefimizdir. Erbakan'a sadakat şerefimizdir. Erbakan'a sadakat şerefimizdir.
Bu açıkladığımız sonuçlara göre, bu verilere göre Yeniden Refah Partimiz otuz bir Mart seçimlerinin tartışmasız galibi ve yıldızı konumundadır elhamdülillah.
Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan!
Bu sonuçlara göre, şu ana kadar açılan sandıklardan gelen verilere göre Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni Yeniden Refah Partimiz kazanmış bulunmaktadır. Yozgat Belediyesi'ni yine Yeniden Refah Partimiz kazanmıştır. Ve bu iki il belediyesine ilaveten kırk üç ilçe ve yirmi dört belde belediyesini de kazanmış bulunuyor.
Gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek.
Toplamda altmış dokuz belediyeye yeniden Refah Partimiz kazanmış bulunuyor ve inşallah bu belediyelerde milli görüş belediyeciliği ruhunu yeniden yaşatmak üzere, canlandırmak üzere hazır bulunuyor. Bu sonuçlar milletimizin tercihini milli görüşten ve yeniden refahtan yana kullandığını açık bir şekilde göstermiştir. Bu sonuçlar milli görüşün yeniden şahlanışıdır ve yeniden refahın iktidar yürüyüşünün ayak sesleri.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun inşallah. Çok sağ olun. Allah razı olsun.